Gerçek hayatta logaritma çok büyük ve çok küçük sayıların daha rahat anlaşılması için kullanılmaktadır. Hani hep deriz ya hocam matematik ne işimize yarayacak? Günlük hayatta bunlar işimize yaramıyor ki. Ben logaritmayı nerede göreceğim? İşte bak sorun cevabı burada arkadaşım. Gördüğün gibi. Bütün yıldızların aynı uzaklıkta olduğu varsayıldığındaki parlaklığa mutlak parlaklık denir. A demiş görülebilir parlaklığı, D yıldızın uzaklığının parsek cinsinden değerini, B de mutlak parlaklığı göstermek üzere. Mutlak parlaklık B eşittir neymiş? A artı 5 eksi 5 tane logaritma D. Ve bana demiş ki 16 parsek uzaklıktaki bir yıldız. Bakın neydi parsek cinsi arkadaşlar? D miydi? Demek ki bana diyor ki D yerine 16 yaz diyor. Devam edelim. Görülebilir parlaklığı. Neydi görülebilir parlaklık? A mıydı? A'da neymiş? 3,04. İse demiş mutlak parlaklık. Yani ne demek mutlak parlaklık? B mi? Bana B'yi sormuş. B eşittir değil mi arkadaşım? B eşittir A artı 5. Yani A neydi? 3,04 artı 5 eksi 5 çarpı logaritma 16 mı? Bak bana burada log 2'yi vermiş ya. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? 4 çarpı logaritma 2. 16 4'ün karesi ya. 16 2 üzeri 4 ya. 2 üzeri 4'ün 4'ü başa geçer. O zaman arkadaşım buradan bak B ne gelir? B eşittir 3,04 artı 5 eksi 5 çarpı 4 çarpı logaritma 2. O zaman bak düzenlersem log 2 bana ne al demiş soruda. Bak burada görüyorsun. 0,301 mi al demiş. Yazalım o zaman arkadaşım. B eşittir. Burası ne yaptı? 8,04 eksi 5 kere 4 20. 20 kere 0,301 ne yapar? 6,02 yaptım arkadaşım. O zaman bak buradan B ifadesine gelir. İşlemi yaparsam 2,02 gelir. Yani hangi şıkta var? Edirne seçeneği. Yararlanma ömrü K yıl olan A gramlık bir radyoaktif madde bozulduğunda T yıl sonra bu gram kalmaktadır. B eşittir verdiği denklem. Buna göre demiş yararlanma ömrü 5 yıl. Bak ne diyeyim arkadaşım? K mıydı? K yerine ne yaz diyor bana? 5 yaz diyor. 48 gram olan maddeden. Yani A'da neymiş gram sayısı? A'da 48'miş. Bunu da yazdım. 10 yıl sonra demiş. O zaman T'yi de yazsam 10 yıl. O zaman geriye bir şey kalmadı. Hepsini yerlerine koy. Bak demek ki B neymiş? B eşittir A çarpı yani 48 çarpı 1 bölü 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri neymiş arkadaşım? 10 bölü 5 mi? Yazdım. O zaman bak B ne oldu? 48 çarpı 1 bölü 2'nin karesi mi? Bak B ne oldu? 48 çarpı 1 bölü 4. O da B ne yapar? 12 yapar. Yani cevabım Ceyhan seçeneği.
Evet, uzun bir yorum sorusu. Bakalım. Sulu çözeltilerin asidik, bazik ve ya da nötr olduğunu belirlemek için pH değerine bakılır. 25 santigrat derecede çözeltinin pH'i 7'den küçük ise asidik, pH 7 ise nötr ve pH 7'den büyük ise neymiş? Bazikmiş. Zaten bunları kimya dersinden görmüşsündür arkadaşlar. Hatırlarsan kimya dersinden. Bir çözeltinin pH değeri eşittir. pH eşittir eksi logaritma H artı ile hesaplanır. Buna göre demiş tabloda bazı maddelerin H artı değerleri verilmiştir. Ne olur elma suyu? Eksi logaritma 10 üzeri eksi 3 ise eksi 3 ne olur? Başa geçer. O zaman eksi çarpı eksi 3 logaritma 10 tabanında 10'dan zaten bunlar bu ifade 1'e eşit. O zaman cevap ne olur? 3. Demek ki elma suyunun H değeri neymiş? pH değeri 3'müş. Aynı durum arkadaşım. Hepsini uygularsam o zaman limon suyu ne olur? Eksi logaritma 10 üzeri eksi 2'den. Limon suyu 2 mi oldu? Saf su neymiş? 7. Süt neymiş? 6. Burası 4, 9, 12 ve 8 mi arkadaşım? Bakalım buna göre demiş hangisi yanlıştır? Bulaşık deterjanı ve çamaşır suyu bazik demiş. Bakalım bulaşık deterjanına. Burası 8, bura 12. Evet, ikisinde ne? pH'ları yerden büyük olduğu için ne olur? Yerden büyükse bazik. Bu ifadem doğru. Elma suyunun pH değeri limon suyunun pH değerinden daha büyüktür. Bakalım elma suyu neymiş? 3. 3 diyor büyüktür limon suyu. Limon suyu 2 mi? Evet, bu da doğru arkadaşım. Daha büyük. Saf su ne? 7 numara. Nötr mü? Evet, çünkü pH 7 ise ne olur? Nötr. Bura doğru. Süt ve limon suyu baziktir. Bakalım süte. Süt neymiş? 6. Peki limon suyu ne? 2. Hayır, ben buradan neyi biliyorum? Bunlar ne olur? Asidik. Niye? 2 ve 6 ifadesi neymiş? 7'den küçük. O zaman cevap ne olur? Deniz ifadem yanlıştır. Çamaşır suyunun pH'i demiş en büyüktür. Evet, baktığımız zaman neymiş? 12. Çamaşır suyu ne olur? En büyük olmuş olur. Radyoaktif bir madde olan karbon 14 adı ile bilinen atomlar bir canlının ölümünden sonraki düzenli olarak bozunarak karbon 12 atomuna dönüşürler. Canlı örneğine göre bir fosildeki karbon 14 oranı A olan, hani genelde filmlerde görürüz böyle bilimsel araştırmalarda falan. Demek ki insanların ölüm yaşını bulmak için bu formülden faydalanıyormuş. Bak işte al sana yine soru.
Hep diyordunuz ya, logaritma ne işime yarayacak? Gördüğün gibi arkadaşım, gördüğün gibi logaritma günlük hayatta aslında biz kullanmasak da bilimsel olarak birçok yerde karşımıza çıkıyormuş. Demiş ki canlı örneğine göre %80'e kadar karbon 14 içeren bir fosil. Ne demek yani arkadaşım? 80 bölü 100 kadar mıymış A ifadem? A yerine bana ne diyor? 80 bölü 100 yaz diyor. Bunlara ne yapayım? Sıfırları sadeleştirirsem ne olur? A eşittir 8 bölü 10 mu yapar? Şimdi yazalım yerlerine. Bana yaşını sormuş. Yaş eşittir eksi 5730 çarpı logaritma 8 bölü 10 bölü arkadaşım logaritma 2 mi? Düzenlersem eksi 5730 çarpı burası ne olur? Log 8 eksi logaritma 10 mu? Bölü log 2. Bak şimdi arkadaşım, bir kere bu ifade ne? Burası 1'e eşit. Ve buradan da ben şu ifade şöyle yazabilir miyim? Logaritma 10 tabanında 2 üzeri 3. Evet, devam edelim. O zaman bak ne yapacağım? Diyeceğim ki eksi 5730 çarpı burası ne olur? 3 çarpı log 2. Log 2 neydi? 0,3. 3 çarpı 0,3 eksi diyeceğim 1 bölü burası da 0,3 mü logaritma 2? Bak ne oldu? Eksi 5730 çarpı diyeyim şöyle 0,9 eksi 1 bölü 0,3. Bak arkadaşım, burası ne olur? Şu üstteki ifade 0,1 olmaz mı? Burası da neydi? 0,3. O zaman bunun tamamı şöyle ne olur? 1 bölü 3 mü oldu? O zaman bak ne oldu işlemim? Eşittir diyeceğim. Eksi 5730 çarpı eksi 1 bölü 3. O zaman bu da ne yapar? 1910 yapar. Yani cevabım Edirne seçeneği. İnsan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses düzeyi I0 eşittir 10 üzeri eksi 2 watt bölü metrekaredir. I bir ses düzeyinin ses şiddeti olmak üzere bu kaynağın ses düzeyi demiş, L denklemiyle desibel denklemiyle verilmektedir. Buna göre insan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses şiddetinin 50 katı olan bir sesin ses düzeyi kaç desibeldir? Bakalım şimdi arkadaşım bana ne demiş? Yani I ifadesi I eşittir. Neymiş? 50 tane 50 çarpı I üzeri 0 diyebilir miyim? Çünkü niye? Bana demiş ki en düşük ses şiddetinin 50 katı olan bir ses düzeyi demiş. O zaman arkadaşım devam edelim. Desibel ne olur? L eşittir 10 çarpı logaritma I neydi I? I yerine ben 50 çarpı I0 yazsam. Bölü I0. Buradan bak ne olur arkadaşım? I0'lar sadeleşti gitti. O zaman geriye ne kaldı? L eşittir 10 çarpı logaritma 50 mi kaldı? Devam edelim. Bak burası ne olur? 10 çarpı. Peki log 50 ne log 50? Ben logaritma 50'yi logaritma 100 bölü 2 diye yazsam. Olur mu arkadaşım? Olur. O zaman bundan da ne gelir? Logaritma 100 eksi logaritma 2 diye yazılır mı şu ifade? Bak o zaman buradan ne olur? 10 çarpı logaritma 100 ne arkadaşım? 2 doğru mu? Onun karesi 2 ya. 2 eksi. Bana log 2'yi 0,3 mu al demiş. Evet alırım o zaman. Ne olur? 0,3. Eşittir bak ne oldu? 10 çarpı 1,7'den cevabım ne olur? 17 olur. Yani Ceyhan seçeneği. 1935'te Amerikan jeolog Charles Richter bir depremin büyüklüğü M'yi, depremin yoğunluğu I ve standart bir depremin yoğunluğu S olmak üzere M olarak modellemiştir. Bakın yine gördüğünüz gibi arkadaşım neymiş? Deprem sorularında da bu denklemi kullanıyormuşum. İşime yarıyormuş demek logaritma. Tamamen bağımsız bir konu değil. 2019 İstanbul depremi Richter ölçeğine göre 5,8 büyüklüğündeymiş. 2007 Ankara depremi ise 3,8 büyüklüğünde hesaplanmıştır. Buna göre demiş İstanbul depremi Ankara depremine göre kaç kat daha yoğundur? Neydi yoğunluk arkadaşım? Yoğunluk I mıydı? Yani bana I'ları mı soruyor? Zaten neymiş? S'ler sabit doğru mu? S bir kere sabit. Yazalım İstanbul depremi için. M ne olur İstanbul depremi için? 5,8 eşittir diyeceğim. Logaritma I bölü S mi arkadaşım? Evet. Bir de diğerine bakalım. Bak burası da ne olur? Ankara depremi de ne olur? Ankara depremi. O da 3,8 eşittir. Logaritma I bölü S mi? Bak arkadaşım şimdi bunları düzenlersem. Bunların tabanlarında 10, 10 var ya. Demek ki buradan hatta ben buna I1, buna I2 değil mi şöyle? Bak 10 üzeri 5,8 eşittir ne yaptı? I1 bölü S mi? O zaman arkadaşım buradan bak I1 ne olur? S çarpı 10 üzeri 5,8 yaptı mı? İstanbul depremini buldum. Şimdi gelelim Ankara'ya. Bu da bak ne olur? 10 üzeri 3,8 logaritma kuralından 10 üzeri 3,8 eşittir bak ne yaptı? I2 bölü S yaptı mı? Buradan arkadaşım I2 ne olur? 10 üzeri 3,8 çarpı S oldu mu? Evet. Şimdi yan tarafta ne yapalım? I1 ve I2 orantılayalım.
I1 bölü I2 ne olur? I1 neydi? S çarpı 10 üzeri 3,8 bölü I2 neydi? S çarpı 10 üzeri 3,8. Yukarısı neydi? Yukarısı 5,8. Buraya 5,8 yazalım arkadaşım şöyle. O zaman bak ne yaptım? Şunları şöyle sadeleştirirsem I1 bölü I2 ne yapar? I1 bölü I2 eşittir. Bak 10 üzeri 5,8 10 üzeri 3,8. Tabanlar aynıysa üstleri ne yaparım? Çıkartırım. O zaman bu ifade ne olur? 10 üzeri 5 eksi 8 eksi 3,8 mi? Demek ki arkadaşım I1 bölü I2 neymiş? 10 üzeri 2. Yani 100 yapar. Yani Edirne seçeneği. Aşağıda bir arabanın yıllık satış miktarının yıllara göre değişimi modellenmiştir. Buna göre birinci yıl 900 tane araba satıldığına göre ne demek arkadaşım 900 tane araba? T yerine 1 yazdığım zaman 900 mü elde edecekmişim? Yazarım o zaman. Bak diyelim ki 900 araba eşittir. 900 eşittir. A çarpı 3 bölü 4 üzeri 1. Niye arkadaşım? Bak burada bir denklem var ya. 1 yerine 900 yazıyor. 2 yazdığım zaman bana 2'yi mi sormuş? 2 yazınca ne olacakmış? X. O zaman ne yaptım? Şu denklemde T yerine 1 yazdım. Önce bir A'yı bulalım. Bak buradan ne oldu? 900 eşittir A çarpı 3 bölü 4 mü? Ne oldu bak? 3 ile bu 900 sadeleşti. 300 kaldı. Demek ki arkadaşım A ifadesi neymiş? A eşittir 1200. Şimdi bana neyi sormuş? İkinci yılı. O zaman ne yapacağım? A'yı bulduğuma göre ikinci yıl için ne? Y eşittir diyeceğim. 1200 çarpı 3 bölü 4'ün arkadaşım karesini mi alacağım? Ne demek yani? 1200 çarpı 9 bölü 16. Onu da düzenlersem ne olur? 4'e bölsem 4. 4'e bölsem 3. 300. 300'ü bir daha 4'e bölsem 1. 4'e bölsem ne olur? 75. O zaman arkadaşım Y buradan ne gelir? 9 kere 75'ten 675 yapar. Yani Bursa seçeneği. Logaritmik bir ölçek olan Richter ölçeği depremde salınan enerji hakkında bilgi vermektedir. Ve depremin açığa çıkardığı enerji ES, deprem büyüklüğü M olmak üzere logaritma formülü hesaplanır. Japonya'da yaşanan 6,8 büyüklüğündeki bir depremin ortaya çıkardığı enerji miktarı ne olur? Ben niye biliyorum arkadaşım? Logaritma ES yani enerji miktarı eşittir. Ne diyeceğim? 11,8 artı 1,5 çarpı M ya. Zaten burada M neymiş? 6,8. 6,8 yazalım yerine. O zaman bak ne oldu arkadaşım? Logaritma E ne oldu? Eşittir.
11,8 artı 1,5 çarpı 6,8 ne yapar? Bunu çarparsam birbiriyle 10,2 mi yapıyor? Devam edelim. Logaritma E eşittir. Toplarsam 22 mi yaptı arkadaşım? Ben neyi biliyorum? Bunun tabanında gizli bir 10 var. O zaman bunu bunun üzerine yazarsam buradan E ne gelir eşittir? 10 üzeri 22 gelir. Yani Bursa seçeneği. Bir bulaşıcı hastalığın 52 bin nüfuslu bir ilçede T günde yayılma hızı aşağıdaki gibi modellenmiştir. Buna göre başlangıçta kaç kişi bu hastalığa yakalanmıştır? Bak şimdi arkadaşım, başlangıç diyorsa ben buradan T'yi ne almalıyım? 0. Doğru mu? Bana yani burayı mı sormuş? O zaman yazalım yerlerine. T için V0 ne olur? V0 52.000 bölü 4 artı 1296 çarpı E üzeri eksi 0,8 çarpı 0 yapar mı arkadaşım? Peki buradan bu ifade ne olur? E üzeri 0'dan 1 mi yaptı burası? V0 eşittir 52.000 bölü 4 artı 1296, yani 52.000 bölü 1300. Yani ne oldu arkadaşım? Cevabım şöyle, şunları sadeleştirirsem sıfırlara at, sıfırlara at. 52 bölü 3 ne yapar? 4 yapar. O zaman arkadaşım V0 ne yaptı? 40 yaptı. Yani Ceyhan seçeneği. Bir çözeltinin pH değeri pH eşittir eksi logaritma H artı. Bak arkadaşım, gördüğün gibi kimyada da pek çok yerde logaritma ifadesi kullanılıyor. Devam edelim. pH demiş eksi logaritma H artı, POH değeri de POH eşittir eksi logaritma OH eksi formülüyle hesaplanmakta. Ve 25 santigrat derecede pH artı POH neymiş? 14'müş. Şimdi bakalım arkadaşım. Demiş ki 3 tane bana marka vermiş. H artı ve OH eksi iyon miktarları verilen ABC marka suların demiş pH değerinin en yüksekten en düşüğe doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir diye bana sormuş. Şimdi bakın, dikkat edin öncelikle burada H değeri neymiş? Eksi ne olur? Eksi logaritma 10 üzeri eksi 3 yapar mı arkadaşım? Peki H değeri buysa bunun pH'ı ne yapar? O zaman bunun pH'ı eşittir 3 mü yaptı arkadaşım? Buna bakalım. Bakın burada dikkat. Bana burada verdiği şey ne? POH. O zaman ben bunu neyi bulacağım? Ben bunun POH'ını bulacağım? Yani bunun POH'ı ne oldu o zaman? Eksi logaritma 10 üzeri eksi 4'ten bunun OH'ı neymiş? Demek ki 4'müş. Peki bunun OH'ı 4 ise bunun pH'ı ne yapar? Neydi? pH artı POH 14'e eşitti ya. Demek ki bunun pH'ı neymiş? 10'muş. Şimdi gelelim C'ye. C'de neymiş pH'ı? pH eşittir Eksi logaritma 10 üzeri kaç tane burada sıfırdan sonra sayı var? 2, 4, 7 mi? Eksi 7. Yani bunun da pH'i neymiş? 7'ymiş. O zaman arkadaşım ben bu 3 tane markayı sıralarsam hangisinin ki en fazla olur? Bu 3 tane markayı aşağıya yazarsak arkadaşım. Bak A neydi? A markası 3 müydü pH'i? B'nin pH'i neydi? 10'du. C'nin de pH'i ne oldu arkadaşım? 7 mi oldu? Bunları sıralarsam ne olur? B büyüktür C, o da büyüktür A olur. Yani sırasıyla Bursa seçeneğinden var. Arkadaşım bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiysen lütfen kanalıma abone olmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi ve beğenmeyi unutma. Birbirinden güzel kebap tarzında soruların çözümlerini istiyorsan kanalımı takip etmeyi ihmal etme. Anlamadığın, kafana takılan bir soru varsa yorum kısmından bana iletebilirsin. Veya çözmemi istediğin sorular varsa yine yorum kısmından bildirebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.